Bir ara verdik bir ay kadar.
Evet.
Ee, o altı Şubat felaketinin ardından ara vermek zorundaydık. Yani zaten ne tadımız vardı,
Ne konuşacak bir şey vardı ne de konuşacak halimiz.
ne...
Diyor ki bazı ünlüler de diyor yani yardım etmeyi bilmez, ilk yardım bilmez, oraya yardım götürmez. Sadece bölgeye gidiyorlar, fotoğraf çektirmeye gidiyorlar, poz vermeye gidiyorlar diyor.
Şimdi bunu yapanları gördük. Ama illa oraya giden insanın yardım etmeyi bilmesi vesairesine gerek yok. Bazen oradaki çocuk, bir çocuğun yüzünü güldürmek, hele ki öyle bir dönemde, öyle bir yerde dünyalara bedeldir benim için.
Pınaraltuğ var mesela, yakın bir zamanda gitti, yeniden gitti. Bizim Fulya Öztürk'le buluşmuştu.
Hı hı.
İnanılmaz yardımlar götürmüş. İnanın, of Cengiz Bozkurt.
Cengiz Bozkurt'u gördünüz mü ya? Helal olsun, sonradan öğrendim.
Ama o evet.
Sessiz sedasız ya. Ne tatlı adamsınız.
Hiçbir şey yok. Merhaba, ben Fulya Soybaş. Ne diyorsun? Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, ben Orkun Ün. Hoş geldiniz Ne Diyorsun'a. Tabii bir ara verdik bir ay kadar.
Evet.
Ee, o altı Şubat felaketinin ardından ara vermek zorundaydık. Yani zaten ne tadımız vardı,
Ne konuşacak bir şey vardı ne de konuşacak halimiz.
ne tuzumuz vardı. Ee, biz iki hafta Kelebeği basmadık. Kelebek yayınlanmadı on beş gün. İşte bir on beş yirmi gündür tekrar tekrar. Ee, neyse onun adı, normalse adı bilmiyoruz. Ona dönmeye çalışıyoruz. O yüzden yine de bir gündemdekileri konuşacağız. Bundan sonra yine her cumartesi sizin karşınızda Ne Diyorsun programıyla olmaya devam edeceğiz.
Çok güzel bir şey söyledin. Başlamadan önce sana da sormak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Hani bazı gündem maddeleri hazırladık kendimizce. Bunun içinde yok ama soracağım. Normalleşme dedin. Yani nedir bu normalleşme sence? Yani e, bugün çok sevdiğiniz bir yakınınız, ailenizden biri vefat etse bile kırk gün sürer. kırk gün diye bir şey vardır bizde, Türk adetlerimizde gelenek göre kırk gündür. kırkıncı günde dualar edilir, buluşulur. Onun hayrına bir şeyler dağıtılır. Ya kırk gün olmadı ya da otuz gün oldu yani. Nedir bu normalleşme acelesi? Millet yediğini, içtiğini, gittiği doğum günü partisini, eğlencesini falan sosyal medyada paylaşmaya başladı.
O ayrı.
Ben üzülüyorum.
O ayrı. Evet, onları şimdi şimdi normalleşmek zorundayız.
Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ayrı.
İlla ki bir noktada normalleşeceğiz.
Ee,
Hayat da bir şekilde devam ediyor. Ben hemfikirim ama göstermek meselesi.
evet. Göstermek meselesi sıkıntı. Aynen, bunu yapmayın. Yani işte her üç dört insandan biri etkilendi tüm Türkiye'deki. Muhakkak birimizin yakınına dokundu zaten bu iş. Yani bir süre bazı olaylarda gerçekten hassas davranmak lazım. Biz onun dozunu kaçırıyoruz. Ben işte çok geçen hafta hep bunu tartıştık. Yazılarımızda da yazdık. Mekanlar açılsın mı, açılmasın mı? Açılsın kardeşim mekanlar. Tabii ki orada çalışan insanlar var ama ben gidenin çok böyle paylaşıp da göze sokmasına birazcık karşıyım bu işin.
Tabii. Tabii ki. Ben de.
Yoksa iş yapması gereken, dönmesi gereken bir Tekne var. Ee, bir çark var. Yani o yüzden evet gidilsin, isteyen tırnak içinde eğlensin ama bunu bir süre daha hiç değilse saygımızdan gözlerimize sokmayalım. Çünkü yani evet çok mide bulandırıcı oluyor yani.
Evet. Çok kötü oluyor çünkü bakıyorsunuz yani ben şimdi kendi sosyal medyamda bir arkadaşım yardım istiyor mesela. Hop onun arkasından başka bir arkadaşım akşam partiye gitmiş, eğlenmiş falan. Yani ne bileyim ya, yani çok da acelesi yok bu kadar çok her şeyi göze sok.
Evet evet.
Bu arada müzik falan da çok iyi geliyor. Sinema, müzik, konser tabii ki ruhunuzu da besleyeceksiniz.
Tabii müzik eğlenmek değildir illa.
E, aynen öyle.
Ağıttır bazen. Bazen yastır.
Gideceksiniz tabii ki. Ama bu kadar hani kör gözün parmağına parmağına ayıp olmuyor mu ya?
Aynen.
Sizin evinizden bir cenaze çıkmışken.
Ya ben bu süreçte insanların vicdansızlığını bir kez daha gördüm aslında.
Ne bileyim. Gördün değil mi?
Yani umursamazlıklarını, bana dokunmayan yılan bin yaşasıncılıklarını çok gördüm bunu, yakın çevremde de gördüm aslında. Üzülmüş gibi yapıp da üzülmeyenleri. Yani bu, bu merhametsizlikle, bu vicdansızlıkla sizden hiçbir şey olmayacak. Buna çok emin olabilirsiniz. İnsanlar hep sizi kullanmaya devam edecekler. Ee, hep vaatlerde bulunmaya devam edecekler. Asla yapmayacaklar ve siz hiç iç huzurunuzu bulamayacaksınız arkadaşlar. Yani birazcık başkasının derdiyle dertlenmeyi bilmemiz, öğrenmemiz lazım artık bizim.
Evet. ODTÜ'lülerin böyle harika bir şeyi olur yıl sonunda mezuniyet töreni. Böyle pankartlar taşırlar. Hatırlarsınız, görmüşsünüzdür, bilirsiniz.
Hı hı.
Orada bir pankart var, onunla hemen kapatayım. Ee, siz sanıyorsunuz ki hep tanımadıklarınız ölecek.
Ha, çok güzel.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani böyle diyelim. Neyse biz de atalım, Allah'a havale edelim. Bu işe e, dertlenenlerden bir benzer açıdan e, biri de Nurgül Yeşilçay. Şöyle bir açıklama yaptı. Hakan Gence ile konuşmuştu hafta sonu, röportaj yaptı Hakan onunla. Diyor ki bazı ünlüler de diyor yani yardım etmeyi bilmez, ilk yardım bilmez, oraya yardım götürmez. Sadece bölgeye gidiyorlar, fotoğraf çektirmeye gidiyorlar, poz vermeye gidiyorlar diyor.
Şimdi bunu yapanları gördük. Ama illa oraya giden insanın yardım etmeyi bilmesi vesairesine gerek yok. Bazen oradaki çocuk, bir çocuğun yüzünü güldürmek, hele ki öyle bir dönemde, öyle bir yerde dünyalara bedeldir benim için. Gidiyor sanatçılar oraya, oyuncular. Ee, çocuklarla şarkı söylüyorlar beraber. Çocuğun beş dakikası güzelleşiyor.
Aynen.
Benim için çok okey. Hiçbir şey bilmek zorunda değilsin. Yanına aldığı oyuncakları götürmüş. Ee, gitmiş onlarla şarkı söylemiş. Biri bir çuval un sırtlanmış, mutfaktan öbür tarafa taşıyor. Öbürü başka elinden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyor. Bunlar çok tamam ama biz oraya gerçekten işte e, gidip de fotoğraf çektirmek için giden influencerları gördük. Zaten çoğu sınıfta kaldı onların bu süreçte. O Z kuşağının özellikle.
Evet, doğru. Doğru.
Yani işte yardım ediyormuş gibi gözüken ama etmeyen, elli tane story çekecek vakit nasıl buluyorsun sen orada? Yani sen neyin hesabını yapıyorsun?
Hmm. <laughs>
O yüzden evet, Nurgül Hanım'ın isyanının bir kısmı haklı. Bunu yapanlar var. Bunları isimlerini söyleye söyleye ifşa etmemiz lazım bence. Bunun da zamanı gelecek. Ama onun dışında yapılan her yardımı çok Evet, oraya giden herkesin ben ayaklarına taş değmesin. Gerçekten e, ellerinden öpüyorum büyüklerimin, küçüklerimin gözlerinden. Helal olsun diyorum yani gidenlere.
Pınar Altuğ var mesela, yakın bir zamanda gitti. Yeniden gitti. Bizim Fulya Öztürk'le buluşmuştu.
Hı hı.
İnanılmaz yardımlar götürmüş. İnanın, of Cengiz Bozkurt.
Cengiz Bozkurt'u gördünüz mü ya? Helal olsun. Sonradan öğrendim.
Ama o evet.
Hiç sessiz sedasız ya. E, tatlı adamsınız.
Hiçbir şeyi yok yani. Muhteşem bir insansınız. Bir de böyle hani şey de değil. Sadece psikolojik olarak değil, fiziki destek de veriyor yani. Kum torbaları taşıyor, yeniden yapılanmaya e, el ayak vermeye çalışıyor. Demet Akalın depremin ilk gününden beri kaç tane tır gönderdi, haddi hesabı yok. Şimdi bölgeye de gitti. Yani ilk aklıma gelen isimler bunlar.
Evet.
Yani valla kim elini taşın altına koyuyorsa ayağına taş değmesin. Ama bu poz meselesi de bir noktada doğru mu? Doğru. Bazen bizim gazeteci arkadaşlar da yapıyor biliyor musunuz? Haber fotoğrafı olarak söylemiyorum ama böyle gidip böyle uzun uzun bakıyorlar ya böyle yıkıntılara falan.
Ya. Ya tabii ya. Hayır, o, o habercilerin de çoğu sınıfta kaldı.
Altına böyle şey acıklı müzik.
Çoğu sınıfta kaldı.
Abi zaten olay dramatik, yapmayın ya.
Yani deprem bölgesinden deprem bölgesinden yüz tane hikaye paylaşıyor, post atıyor.
Ah.
Oraya muhabirlik yapmaya gitmişsin sen ama yo, bir bakıyorsun oradan storyler, onlar bunlar falan.
Evet.
Üf, böyle miydi eski? Ya zaten insanlar gergin arkadaşlar. Bu arada hepimiz gerginiz yani bir aydır.
Evet.
Hepimiz gerginiz ya. Hala insanların bir şekilde damarına basmaya çalışanlar var. Hiç sonunu düşünmeden hareket ediyorlar bir de. Ben anlamıyorum gerçekten.
Empati yapmak lazım ya. Acılara saygı duymak lazım.
Ya nerede ya, o çok eksik. Aynen.
Yastayız, yas. Yas bitmedi henüz yani, bunu hatırlamak lazım. Öte yandan, öte yandan İstanbul'da büyük bir göç başladı. İstanbul özelinde.
Aa evet.
Çünkü olası İstanbul depremini sıklıkla konuşuyoruz ya bugünlerde. Hepimiz korkmaya başladık. Vallahi ya gece bir uyanıyorum falan. Ah diyorum, lamba mı sallandı? Psikolojimiz de o <laughs> noktada çok kötü. Hadi bugün deprem olacak, ha yarın olacak. İşte koştur koştur hemen baktırıyoruz oturduğumuz apartmanlar acaba deprem yönetmeliğine uygun mu yapılmış, sağlam mı değil mi? Büyükşehir Belediyesi'nde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kuyruk var yani. Hani başvuruyorsunuz, evinize gelip bakacaklar falan, o kadar şey. E, güzel tabii ki, çok güzel olsun ama insan da etkileniyor bunlardan. O sebeple birçok arkadaşım da şey yapmaya başladı. İstanbul'dan en yakın hmm, nereye taşınırız, nereye gidebiliriz?
Benim de var taşınan arkadaşım. Evet.
Ee, Kırklareli çok popüler. Edirne'nin Saros Körfezi dışındaki yerleri popüler. İşte şeye Bulgaristan sınırına yakın, o Bulgar köylerine yakın diğer köyler popüler. İşte millet arsa almaya bakıyor falan falan falan. Ee, tabii daha maddi durumu iyi olanlar da mesela Seda Sayan, Oğulcan Engin örneğinde olduğu gibi iki katlı, üç katlı villalar bakmaya başlıyorlar. Öyle değil mi? Bu lüks yuvasından bildiğim kadarıyla Oğulcan Engin vazgeçip
Rezidanstan taşınıyorlar. Yani rezidansların çoğu güvenli aslında. Bir şeye gerek yok ama psikolojik olarak kendilerini rahatlatmaya çalışıyor insanlar.
öyle.
Çünkü o sarsıntıyı bile o yüksek katlarda yaşamak istemiyorlar.
Aynen öyle.
O yüzden belki, yoksa e, oturduğunuz yer güvenliyse illa bir bahçeli bir yer arama telaşına girmeyin ama bunlar hep işte Psikolojik. O yüzden anlıyorum da onları yani.
Ama insan korkuyor.
Evet evet.
Düşünsene rezidanstasın. Çok fena. Bu arada çok ilginç bir anımı söylemeden geçmeyeyim. iki bin on bir yılında Japonya'da deprem olduğu zaman ve tsunami hemen beraberinde yaşanmıştı.
Hı, gitmiştin sen evet.
Fukushima. Ben oradaydım işte, bir yaklaşık on gün kadar kalmıştık. Çok ilginç bir şey. Bize de orada şöyle demişlerdi. Deprem olursa binadan çıkmayın ya da herhangi bir binaya girin. Biz tabii o anlamıyoruz Türk mantığı.
Düşünsenize.
Nasıl ya, niye binada duralım falan. Şimdi o kadar güveniyorlar ki ve o kadar ilginç bir raylı sistemle inşa etmişler ki binayı. Diyor ki dışarıdaysanız kafanıza bir şey düşer, size bir şey olur. O yüzden binaya girin ya da binadan çıkmayın. Umarım o günleri de görürüz. Ne diyeyim. Ee, önemli konulardan bir tanesi daha, bak not almıştım. Berrak Tüzünataç e, AİHM'e başvurmuştu. Yıllar yıllar önce, yaklaşık on üç on dört yıl önce değil mi?
Ha, Şahan Gökbakar'la.
Şahan Gökbakar'la bir fotoğrafı hatırlarsanız, videosu da çekilmişti e, balkonda. E, ünlü balkon fotoğrafı deniyor zaten ona.
Ne denmiş ona? Kişilik hakları ihlali mi denmiş?
Evet, e, Türkiye'de hakkını aradı.
Ahim haklı bulmuş.
Evet, evet, evet Berrak Hanım.
Ne diyorsun sence peki, ihlal mi sence bu?
Bence bir noktada ihlal.
Yani balkon
Çünkü orası kendi özel alanları, balkonları.
ama şimdi tamam okey. Balkon ama dışarıya bakan bir balkon. Şimdi burada şöyle bölünüyor. Tabii ki bu arada bence de kimsenin hayatı kimseyi ilgilendirmez.
Hmm. Hmm.
Orada sen bir arkadaşınla oturuyorsun, el ele tutuşuyorsun, öpüşüyorsun, yemek yiyorsun, hiç fark etmez. E bunun çekilip paylaşılması birazcık zaten garip bana geliyor. Ama şimdi balkonda olunca biri tutup, bak şimdi olsa bu olay bin kişi aynı anda çeker.
Evet.
Şimdi telefon telefon herkesin elinde ya, bu kaç yıl önce yaşanmış bir olay.
<laughs> Aynen öyle.
Muhtemelen kamera çekmiş yani burada fotoğraf makinesi.
<laughs> Magazincilere gerek kalmadan yan komşunuz çekip tak diye yükleyiverir sosyal medyaya.
Aynen yani çok bıçak sırtı bir durum gibi geliyor bana. Hani balkon her- herkese açık bir yer ama öte yandan bir insanın özel hayatına saygısızlık, evet.
Halka açık, herkese açık aslında değil. O zaman şöyle olur. Ya ben şeyi magazinci arkadaşları da anlıyorum. Tabii ki sonuçta orada açık açık alanda falan balkon olması, hani hangisi nereye kadar hak ihlali falan, o, o sınırları çizmek açısından.
Hı hı.
Ama o teki türlü de mesela şöyle de olabilir. Eline alırsın teleskopu, bağlarsın işte bilmem kaç bin zoom giren şeyi, teleyi. Girersin işte beş bin şey ötedeki evin içindeki kadını adamı da çekebilirsin. Evet. Yani işte o hakkı vermemek, o ihlali, o sınırı açmamak adına çok doğru bir karar. Peki şeyi sana sorayım. Kaç yıl sonra geldi bu? on üç on dört yıl sonra mı? Geç gelen adalet adalet midir?
<laughs> Adalet her zaman adalettir ya geldikten sonra. Değil midir? Yani hani yine burada ben bıçak sırtındayım tabii.
Hı.
Yine derim ki ya geçmiş artık, hadi geçmiş olsun filan derim de sonunda da bir lafımız var ya, adalet yerini buldu diye.
Evet, evet, evet.
Yani insan günün sonunda da savunduğu bir şeyin e, onaylanmasına mutlu oluyor tabii ki.
Şey, e, bu başka kararları çok bağlar. Bu örnek teşkil edeceği için, AİHM'den geldiği için karar.
Evet.
Bundan sonra Ki herhangi başka buna benzer davalarda bu örnek gösterilecek. Bence orada hukuki anlamda kartlar yeniden dağıtılabilir.
Değil mi?
O noktada ne özel hayat ne hak ihlali, çok dikkatli olmak lazım.
Evet. Bence de bravo. Doğru söylüyorsun.
O yeniden e, farklı bir noktaya taşınır.
Yani şimdi mesela astrologlar şey diyorlar ya, bir, bir de insanlar buna inanıyor. Ben astrologların iyi olanına çok saygı duyuyorum da deprem olmayacak iki bin küsur yıl, kırk küsur yılına kadar falan vesaire. İnsanlar buna inanıp evlerini falan kontrol etmeyi bırakmışlar. Şimdi bunu yapmamak lazım yani.
Aa.
Evet. Yani sitelerde konuşuyorlarmış.
Hmm.
Ya astrologlar şunu dedi, bilmem ne bunu dedi.
Aa, bilmiyormuş.
Ünlü Türk düşünürü Tuğba ikinci deprem olmayacak yemin ediyorum falan dedi gibi vesaire. Böyle saçma sapan açıklamalara inanmayın. Astrologlar da birazcık dikkatli olsunlar. Şimdi herkes kendi reklamını yapıyor. Ben bilmiştim, ben şunu demiştim, ben zaten bunu yapmıştım.
Ben bilmiştim.
İyi halt yaptınız yahu yani. Ama şimdi insanların e, geleceğiyle, canıyla oynamayın. Vallahi bu vebalin altından kalkamazsınız. Bakın ben söyleyeyim size yani. Olmayacak, rahat olun diye bir açıklama yapılmaz.
Ya olmayacak demek başka, olmayacak rahat olun demek bambaşka bir durum.
Olmayacak deyince zaten rahat olun kafasına giriyor insanlar zaten ama yani.
Yani anladın mı? İnsan, ya evet, bence hiç rahat olunacak bir zaman değil. Zaten doksan dokuz depreminden sonra olası İstanbul depremini konuşmaya başladık. doksan dokuzun üzerinden geçti kaç yıl? Bence artık rahat olmayın ya bir zahmet. Bir de çok haklısın. Yani olur mu öyle şey ya?
Aynen.
Astrolog, astroloji tamam saygımız var sonsuz da yapmayın yani. Şu anda uyarma zamanı, bu kadar e, rahat olma zamanı devam değil.
Ah, saygımız olan herkes saygımızı kendi elleriyle kaybetmeye başladılar efendim. Çok enteresan.
O ünlü Türk düşünürü <laughs> Orkun'un gene salvoları veriyordu.
Bilmiyorlar ki sabrımız bir yere kadar.
Orkun'cum açılmak istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
<laughs> Hayır canım, ne alakası var ya. Evet.
<laughs> Bakayım.
Ne yapıyoruz, nedir?
Aa, bak not almışız. Yeni yeni aşklar varmış. Hande Erçel'le, ama konuşamadım. Hande Erçel'le Hakan Sabancı ilk kez poz vermişler.
Ben sana sorayım mesela, ne diyorsun ilişkilerine onların? İnanmadı. Pek bir, pek bir geçmedi Fulya'ya bu ilişki, değil mi?
Yo. Aynen. Yok. Böyle bir, bir de her şeyi aşk, yılın aşkı.
Ya evet.
Aşk mı? Aşk öyle bir şey değil ya. Yapmayın yani. üç beş ay çıkacaklar belki ayrılacaklar yani. Aşk o mu ya?
Değil mi? Bence de canım. Aşk nedir?
<laughs> Yılın aşkı değil ama en azından onu söyleyeyim.
Aşk nedir? Kardeşim bana ona söyle. Aşk nedir?
Aşk, tutku. Tut, evet, tutkuyla bağlanmak, kavga etmek, kavga etsen de oturup aynı şekilde doğruyu bulmak, konuşmak, birbirine gene bir saygı duymak, eğlenmek.
Tutku mudur? Tutku nedir?
Hepsini bir arkadaşlıkla beraber, bir arkadaşınla beraber sıkılmadan nasıl hayatını mutlu geçirebilirsin? Aşk bu bence.
Yanında değil mi? Böyle mesela çocuklaştığın, yanında rahat olabildiğin, Yani iyi ki var diyebileceğin, sırtını yaslayabileceğin, her anlamda sana her şeyde destek olan bir iyi günde kötü günde.
Aynen öyle. Doğru. Doğru. İyi günde, kötü günde.
Evet budur.
Aynen öyle.
Yani sen inanmıyorsun böyle bir şey olduğuna.
Ağladığında da yani evet şimdi daha bir önce bir görelim bakalım çıksınlar da bir şey. Yani ne ne yüzyılın aşkları bitti şimdi. <laughs> Onlar mı bitmeyecek?
Ya işte aşk nedir diye sorduğumda kimse de bir cevap veremez ya. Bugüne kadar hep böyle olmuştur ya.
Ya te- çünkü aşkın tek kişi için bir tek tarifi yok ki. Senin için başka bir şey, benim için başka bir şey. Kimisi için çok paralı biriyle çıkmak aşk.
Ha öyle işte, tip tipler var değil mi?
Yani bilmiyorsun ki.
Doğru söylüyorsun.
Ben sadece rahatıma bakarım diyor. Kimisi için konfor alanında kalmak aşk.
Aşk şey, doğru. Aşk ne? Benjamin mi şey vardı? Frank, Frank, Benjamin Franklin miydi? Doların üstündeki, evet.
Hı.
Kimisi için o mesela yani.
<laughs> Aynen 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 öyle.
Doğru söylüyorsun.
Ay bak birinden not almışız. Umut Evirgen'le Ayça Ayşin Turan. Ay ben Umut Evirgen'den bıktım ama ya. Bir sen de çıkmadı.
Ne var acaba?
Ay ben kendim evliyim ya o yüzden şey yap.
Ya artık. <laughs>
Bir sen de çıkmadı. <laughs> Bu ne ya?
Ee, Vallahi bu doğru değil demiş ama Ayça. Yani böyle bir şey yok demiş de bilmiyoruz tabii.
Ha.
Bu ateş olmayan yerden de duman çıkmıyor boşu boşuna.
O doğru değil dediyse bence Umut Bey'de de bu kadar şey var. <laughs> Doğruluğu çok yüksek olabilir. Dilan Çiçek Deniz'le Mert Yazıcıoğlu.
Tanımıyorum ben Mert Yazıcıoğlu'nu mesela ama Dilan Çiçek Deniz'i biliyoruz.
Hmm.
Böyle bir evlenmek üzere olduğu bir ilişkisinden ayrıldı. Ya nasıl bu kadar da hızlı yapabiliyorsunuz? Demek ki he, ayrılıyor, köprüde falan evlenme teklifi etmişti galiba.
Hı hı.
İzlandalı mıydı adam?
Hmm, hmm. Hatta birbirlerinin dövmelerini yaptırmadılar mı?
Ya nasıl bir kardeşim?
Thor'du hatırladığım kadarıyla.
Ne olmuş olabilir yani? Muhtemelen bir şey oldu da koptu bunlar. Yoksa böyle ilişki içindeki ufak tefek tartışmalarla bitecek de sonra yeni bir ilişki olmaz, böyle bir şey yok yani. Bir şey olmuştur orada da kopmuştur kız ya da adam.
Mutlaka olabilir.
Yani tabii yani gerçekten hiç bitmez hiç kopmaz denen ilişkiler kopuyor bazen. Çünkü insanlar o kadar tahammülsüzler ki, o kadar doyumsuzlar ki e, bir anda şey yapabiliyorlar ya, yakıp atabiliyorlar e, gemileri ve sorgusuz sorumsuzca hareketler yapılıyor.
Çok doğru.
E, karşıdaki insan bunu katlanamıyor bazen. O atıyor gemileri, yakıyor, geçiyor.
Aynen.
Ya çok enteresan ya gerçekten. Elimizdekiyle yetinmeyi bilmiyoruz biz bu arada, ben söyleyeyim sizlere.
Şu depremin bana şahsi olarak öğrettiği en büyük şey şu oldu. Hayat bir gün. Gerçekten bu kadar çok takmaya, dert edinmeye, omzumuza yükler almaya, o yüklerin altında ezilmeye gerek yok işte. E, bu hafta Gökhan Zan'la biz bir araya geldik.
Hı hı.
Eski milli sporcu biliyorsunuz İstanbul'daydı. Omuz omuza programına katılmak için gelmişti. Neyse onunla da konuşuyoruz işte, bir karşılıklı kahve içtik falan, röportaj yaptık. Diyor ki yani bir sabah uyanıyorsun diyor Fulya diyor. Hiçbir şeyin yok. Evin yok, kıyafetin yok. Bırak bunları, ailen yok, akrabaların yok, yaşadığın yollarında yürüdüğün şehir yok. Yok. Yok yani geri getirebilir misin? Yok. Diyor, ne kadar büyük şey, küçücük şeyleri dert etmişiz diyor ya. Yani
Yani bir haber bir haberde gördüm.
çok da haklı aslında değil mi?
E, şimdi tek hayalleri konteynerlarına geçmek diye.
Ya o kadar vurdu ki o söz beni mesela muhabirin söylediği.
Aynen.
Yani senin bir gün önce başka hayallerin vardı.
Belki değil mi? Çok daha lüks bir eve dört artı bir atıyorum, bir araba almak bir şey de.
Geçmekti. Yemek yemeye gidecektin, biriyle buluşacaktın ya da bir toplantıya gidecektin, tatil planı yapıyordun ya da bir ev alacaktın evet kendine.
Oo, doğru.
Şimdi senin tek hayalin konteyner kente geçmek. Yani neler yıkıldı ya? Bir tane çocuk paylaşmış ya, aile WhatsApp grubumda bir tek ben kalmışım. Bu nasıl bir acıdır diye.
Oh.
WhatsApp grubu var. Anne, baba, kardeş, bir de çocuk. Yani herkes gitmiş.
Ay Orkun ya.
Yani şimdi biz neyi paylaşamıyoruz peki? Yani daha neyin hala derdinde insanlar? Hiç gerek yok ki. Bir anda hayaller gidiyor ya. O sevdiğiniz insan, değer verdiğiniz şey, gece uyuyorsunuz.
Öyle.
Belki sabaha bıraktığınız bir şey konuşacaksınız.
Aynen.
Sabahı olmadı o insanların. Ve belli bir sürede oradan sağ kurtulanların da sabahı olmayacak. Yani o yüzden çok şey, yani bir tane şey, eşime işte adamın röportajını gördüm. Eşim de diyor işte bir çay mı koysak acaba falan dedim diyor.
Hmm, hmm.
Gece. E tabi o çay da koyulamadı, gitti.
Aynen. Ya.
Bilmiyorum ya, ben çok ufak tefek mevzuları gerçekten artık dert etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Çok üzüldük, çok ağladık. Ben perişan olduk hepimiz ya.
Çok.
Yurt dışından gelen o yardımlar. Beni acayip duygulandırdı mesela o insanların seferber olması bizler için. O kediler, köpekler, o hayvanların çare- çaresizliği.
Ah, geçenlerde kurtarıldı ya bir tane, değil mi?
Dün mü iki gün önce, iki üç gün önce bir tane daha çıkmış, evet.
Hem de hamileymiş, bir de doğum yapmış şekliyle kurtarılmış.
Yani perişan olduk efendim. Bir ayı geçti, perişan olduk. Ve biz böyle hep üzülmeyle devam edeceğiz daha.
Ne olur unutmayalım ya yani.
Hiç hiç geçmeyecek bu.
Unutmayalım, unutmayalım. Biz biraz balık hafızalıyız. Çok şey yaşadığımız, çok şey gördüğümüz için hemen bir sonrayı unutuyoruz. Ne, ne olur unutmayalım. Elimizden geldiğince yardım edelim. Şu an normalleşme zamanı değil zaten ya. Şu an dayanışma zamanı. Yani illaki maddi yardım değil, aynı yardım da olur. Yani illa ya da o da değil. Bilmiyorum, bir yanlarına gitmek falan. Ömür Akkor var ya hani şefimiz orada biliyorsun bir aydır Elbistan'da, hatta Hayata Tutun diye bir restoran açtı orada. Ee, şey yapıyorlar, ücretsiz herkese yardım götürüyorlar, yemek pişiriyorlar, sıcak bir tas çorba. Ee, şöyle röportajında şunu diyor, e, önümüz bayram, e, Ramazan var, buradayız. Ya hiç, hiç olmasa bile alın izninizi, iki gün üç gün gelin bu insanların bir elini tutun, bir sarılın. Ya bu bile dayanışmayı adına çok büyük bir şey. Oradakilerin moralini düzeltmek adına büyük bir şey.
Ya bunu muhakkak yapın. Gidin hakikaten oradaki insanların bazen sadece sarılıp ağlamaya ve anlatmaya ihtiyacı var çünkü.
İhtiyacı var.
Sizin o ikinci el, üçüncü el topuklu ayakkabılarınıza falan ihtiyaçları yok bu arada.
Evet. Ah.
Hani yolladığınız kıyafetlere. Bir de ya etrafımızdaki gerçekten artık kıymetini bilelim. Hiçbir şey ötelemeyelim. Yani hayat menfaat dünyası evet ama e, sevginin, saygının değerini vallahi bilelim ya. Bütün herkese söylüyorum yani. Sevdiğimiz insana sahip çıkalım. Bırakın anlık kavgaları, saçmalıkları, kırgınlıkları, küskünlükleri. Gerek yok. O kadar vaktimiz yok çünkü yani.
Hakkını helal et Orkun. Hatamız olduysa <laughs> gel bir sarılalım.
Vallahi böyle yaptık bugün.
Döküldük biz de.
Vallahi böyle yaptık bugün.
Vallahi işte magazin konuşacak da hal yok işte.
Ben...
Gördüğünüz gibi magazinin en konuşulabilir taraflarını konuştuk.
Aynen.
Lütfen e, siz de affedin. Affola bir hatamız olduysa. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere haftaya.